Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de biraz daha iyiyim bugün. Şöyle kalktım, kimse kalkmadan dedim şalgamımızı yapalım dedim. Yeni görenler, duyanlar, abone olursanız çok çok mutlu oluruz. Şalgam yapmak, şalgam içmek çok pahalı, şalgam yapmak çok kolay. Ucuz, ucuz diyecektim. Hem ucuz hem kolay. Şöyle bir kilo siyah havucumuz var. Bir haftadır duruyor, taş gibi görüyorsunuz. Ay pardon. Hemen havuçlarımı hiç durmayalım. Şöyle yıkıyorum. Poşetim de yanımda kalsın. Ee, şimdi şöyle bulgurum var. Köy bulguru oldu mu saklıyorum ama diğer bulgurdan da olur bulamazsanız. beş kiloluk bidon için yapacağım. Aslında daha fazla bile olabilir bu bir kilo. Yarım kilo yeter aslında. beş kilolar. Bunlara. Seni yıkayacağım sonra. Şöyle bulgurumuzdan bir yemek kaşığı koydum. Bir de yarım yemek kaşığı çok bile. Çünkü bu bulgurum benim altın gibi önemli. Saklıyorum. Köy bulgurum olduğunda hemen suyumu böyle ısıttım. Bulgurumun üstünü örtecek kadar biraz fazla su koydum. Bu burada şişsin. Heh, havuçlarımı güzelce yıkıyorum. Dün gördüm en ünlü, Adana'nın en ünlü, Türkiye'ye, dünyaya gönderen şalgamcısında beş, beş tane beş kiloluk su bidonuyla tabii satıyorlar. Bin lira. Bin liraydı. iki, dört, altı, iki yüze mi geliyor? Acaba daha mı pahalıydı? Vallahi Fatoş merak eder, buna bakar.
Biz kaç aldık? on beş liraya mı aldıydım kilosunu? on beş liraya aldım bir kilodan, on beş liradan iki yüz iki yüz elli liralık şalgam. Ben bundan iki bidon çıkarabilirim aslında. Ee, şeyime geldi. Biraz hasta olunca uğraşamadım. İki bidon su bidonu bulsaydım iki tane beş litrelik çok çok rahat en güzel şalgamı kim yapar? Tabii ki Adanalı Fatoş yapar. Çünkü biraz önceki bahsettiğim Adana'da bir numara, Türkiye'de, dünyada hatta önünde sıra bulunamaz. Sıra içenlerden çok alıp dışarıya götürenler, e, tabii önceleri öyleydi, dışarı götürenler oluyordu. Şimdi tabii ki bir de kargolar çıkalı. Vallahi artık günlük ne kadar sattıklarını ben bile tahmin edemem. Kimse tahmin, kendileri bile tahmin edemiyor. Şimdi baraj yolunda bu. Yıllar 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 önce benim oğlum şu kadardı. İlkokulda dershaneye gidiyorduk orada, baraj yolunda. Oğlum da her dönüşte şalgam içerdi. Akşam üzeri dönerdik. Tabii ki şimdiki gibi böyle milyonlarca kişi yoktu. Bomboştu. Bir gün onların ilk sahibi babalarıyla karşılaştım. Burada hani derler ya, yüzde doksan dokuzu <laughs> yalan, biri şüpheli. Ee, işte e, şefinden aldım tarifi, ustasından aldım tarifi. Ama biz tamamen gerçekten şalgamın doktoru, <laughs> onların babası böyle Berkis çok sevdi böyle küçükken. Konuşurken, sohbet ederken. Ben de dedim ki hani ben de şalgam yapıyorum ama hani doğru mu yapıyorum, ne koymam gerek dedim. Hiçbir şey koymayacağım dedim. Sa- havucu doğra, bak şimdi iki tane, üç tane atayım hadi. Üç tane limon tuzu kattım dibine. Sadece üç tane minnak. Öyle limon tuzu filan. Başka maddeler koymuyoruz. Bunu mayalayan bulgur. Aman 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 neler katıyorlar neler. Şöyle dibine bir damla koyuyorlar. Bir damla. Ilık suyundan bir damla koydum.
Şöyle dibine de biraz su koyuyorum. Havuçlarım ben koyarken suyunu salsın. Hani derler ya, işte gerçeği burada. Gerçekten ustasından birebir aldığım tarif. Bunun adı şalgam. Adı şalgam. Bunu yapan havuç. Havuç yersin bunun yanında. Ee, kovaları çıkarırlar, içi sadece havuçtur. Tabii ki mutlaka e, büyük yerlerde şalgam tanesi de belki şalgamın kendinden de koyuyorlardır. Bir iki parça da olsa bazen çıkar yani. Mesela bir dilim falan belki çıkar. Ama buna tadını veren havuç. Mayasını yapan bulgur. Size böyle tam gerçek püf noktalarını, gerçek şalgam mı istiyorsunuz? Gerçek Adana şalgamı mı istiyorsunuz? Turşu falan içmek istemiyor musunuz? Bu turşu değil, bu şalgam. İşte yüzde doksan dokuz nokta dokuzun biri benim. Gerçekten onların babasından aldığım tarifi. Babaları düşün yani, Berk şöyle yedi sekiz yaşında, dokuz yaşında diyeyim. De, oranın sahibi hiç orada olmuyordu, hiç orada olmuyordu. O zaman bir kere denk geldik. Çok yaşlıydı. Allah'ım uzun ömürler versin yaşıyorsa, yaşamıyorsa da Rabbim rahmet eylesin. Hala bir numara orası. Çok basit. Sadece bu dış kabuğunu alıyoruz. Almadan konanı ben yiyemiyorum. Hem bu dışının kabuğu gidiyor, hem rengi çıkıyor. Bunu da böyle bölebildiğiniz kadar bölün. Dörde, beşe, uzunları daha kalın oldu mu? Yapması beş dakika. Olması bir hafta. Bir hafta e, Adana gibi ılık bir memleket değilse, tabii ki şalgam kışın daha çok yapılıyor. Siyah havuç kışın oluyor. Ha orada her zaman şalgam oluyor ama onlar önceden yapıyor. Büyük bir ihtimalle buzlu, buzlu soğutucularda saklıyorlardır tanelerini. Çünkü bu taneler uzun süre sonra yumuşar. Devamlı durmaz. Ay yapma bunu ya. Allah. Ya Allah.
İsterseniz yakın plana alayım. Yakın plandan da göstereyim. Oradan gözüküyor mu? Yani gözükmeyecek bir şey yapmıyorum aslında şu an. Mutfağımız dar. Yeni görenler, duyanlar olursa. Onun için uzak çekim yapıyorum hatta. Mümkün olduğu kadar uzak çekime alıyorum. Çünkü yoksa aramız şu an bir metre. O zaman da beni kocaman, koca kafalı bir fatoş gösteriyor. Tamam, kafam büyük. <laughs> Birazcık da kiloluyum ama yakın, yakın demiyorum. Normal çekimde böyle gösteriyor. Çünkü mesafemiz yok. Her zaman diyorum, elimizi böyle koyduğumuzda iki tarafa değiyor yani. Ben e, kısa bir insanım, kollarım da kısa. Normal bir insanın elleri yana değer bizim evde. Rabbimize binlerce şükür. Hani şikayet etmek için demiyorum. Sadece bazen çekimler düzgün olmadığı için söylüyorum. Hayatta hiçbir şeyden şikayet etmem çok şükür. Burasını kestik mi? Kesmemişim. Altını üstünü kesiyoruz. Kusursuz şalgam için kusursuz temizliği ve kabuğunun soyulması. Ben e, görüyorum vallahi milyon da izlenmiş. Ama şalgam değil kesinlikle yaptıkları, insanları yanıltmaca. Bilmeden etmeden bu bir turşu değil, içine Allah'ım Allah'ım ne koyuyorlar, neler koyuyorlar. Bu saf bulgur, sadece bulgur, köy bulguru. Normal bulgur da olur, olmaz demiyorum. O da tabii ki mayalar. Hatta eskiden setiklerini saklardık. Bu bulgurun unu yok mu? Onu saklardık şalgam yapmak için. Aynen o zaman da böyle yapardık ama ben ustasından birebir tarifini de aldım. Yanlış yaptığım yer var mı dedim. Kesinlikle tam da benim yaptığımı tarif etti. Sadece bunu böyle yapacaksın. Ne yaptık şimdi? İçine üç tane limon tuzu koydum. üç tane limon tuzu. Biraz su koydum çözülsün diye. Havuçlarımızı, inan ki benimki şu an çok fazla olacak tanesi. Ben bunu iki bidon yapabilirdim. Hastaydım, çıkamadım. Çıksaydım gelinimize uğrardım. Devamlı onlar hazır su içtiği için beş litrelik iki tane bidonu alırdım.
İki bidon çıkardı. En güzeli su bidonuyla oluyor. Su bidonu. Su bidonu ne oluyor? Bunlar da hani bir şeyler yapılmaması gerekiyor önce bidonda. Temiz bidon olması gerekiyor. Yani yakınıma da alabilirim. Ne yapıyorsun çocuğum? Tamam bebişim. Ben şuradan bir bakayım gözüküyor mu? Şöyle birazcık da yakınıma alayım. Şöyle bakın. Tamamen dış çeperini alıyorum. Bakın bu incecik mesela. Sevenler bunu tüm de yapabilir. Bol taneli. Ağzınıza layık. Bir hafta daha orasını unutmayalım. Püf noktalarını kesinlikle unutmuyoruz. Ne yaptık? Üç tane limon tuzu koydum. Çok az bir sıcak su koydum hemen limon tuzu çözülsün diye. Yarım çay bardağı bile yoktu tabii ki. Kaynar su olmasın. Çünkü cam bir kavanoz değil. Cam olursa da çok güzel olur. Ee, koydum. Normal su koydum. Birazcık da ılık suyu önce koydum. Biraz da su koydum ki çözünmeye başlasın bizim. Oluşuma başlasın. Şalgamımız oluşmaya başlasın. Şimdi Adana ılık bir memleket. Orasını kaçırmayalım. Ilık bir memleket olduğu için bir haftada tam oluyor. Bir hafta olduktan sonra açıyoruz. Açıyoruz, ne yapıyoruz? Mayasını içinden alıyoruz. O maya içinde kalmaz. Onu kokutur uzun süre durursa. Burada mayamız, bulgurumuz şişmeye devam ediyor. Ben bu arada hemen suyunu hazırlayacağım. Şöyle suyumu dolduruyorum. Bizim burada içme suyu koyuyoruz. Suyumuz çok güzel. Ama siz su, içme suyu kullanmayacaksanız e, normal su alın. Hani musluk suyu değil de normal su kullanın. Acaba bu su çok mu gelecek? Aslında bidonun önce suyunu doldurup bir yere saklayacağım. Her şeyin bir kolayı var. Şöyle bir iki tatlı kaşığı yapıp hemen tadına bakacağım. Her şeyin tadına bakıyoruz dedim değil mi? Bu turşu değil, aşırı tuzlu olmayacak. İçebileceğim bir kıvamda olacak. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Şimdi tadına bir bakıyorum. İki tatlı kaşığı su hemen yıkıyorum. Bak. İki tatlı kaşığı attım. Şöyle yarım tatlı kaşığı daha atıyorum. Ya da üç tatlı kaşığı diyelim. beş litreye. Şeyimizi yıkadık. Evet, tuzunun iyi olduğunu düşünüyorum. Nasıl diyeyim size, içilecek nitelikte. Asla bir turşu tuzu gibi değil. Heh. Şimdi bu dursa suyunu tamamen çeker. Hiç önemli değil. Islamadan da koyuyorum ben. Şöyle benim turşuluk tülbentlerim var. Bunu kaç kere yaptığımı ben bile bilmiyorum. Hiçbir şekilde rengi, deseni, hiçbir şeyi çıkmayan. Tabii ki beyaz tülbent de olur varsa ama bunlar benim hazır. Kaç kere yaptığımı ben bile bilmiyorum. Şöyle bulgurumuzu şöyle içine koydum. Şuradan. Bunu sonra ben çıkarıyorum, yıkıyorum, geri koyuyorum. Heh. Görünüyordur umarım. Heh, gözüküyor. Böyle koydum ortasına. Suyumuzu Bismillahirrahmanirrahim ettim ya. Yani ölçmedik çok şükür. İyi ki ölçmedim Fatoş diyeceksiniz. Bir damla kaldı orada. Evet. Şalgamımız hazır. Neredeyse içilecek kıvama geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat. Esselamu aleyküm. Rahmetullah. Evet bir tanelerim, şalgamımız hazır olmaya başladı bile. Bir hafta, bak aynı lafta kaldık unutmadan. Bir hafta sonra onu çıkarıyoruz. Geri sımsıkı kapatıyoruz ağzını. Onu çünkü asidi oluşuyor kendi kendine. Koladan daha asitlidir bu.
İlk yapıldığında gerçek yerinde de içtim ben bunu. Şimdi anlatacağım şey daha bambaşka. Burası Adana ılık olduğu için ben böyle saklayabilirim. Böyle olur. Ama sizin e, şehriniz daha soğuksa daha ılık bir ortama olmadı. Üstünü güzelce e, bir örtüyle kapatın bir taneleri. E, şimdi hani birebir e, şalgamın içinden gelen bir toplum olarak çocukluğumuzda küçücüktük, böyle Kur'an kursuna gidiyorduk. İlkokul bitmişti. Orada Kur'an kursuna giderken arkadaşımızın biri şalgamcı olduklarını duymuştuk. Tabii bütün çocukların gözleri böyle böyle dönerdi. Tek içeceğimiz şalgamdı. Devamlı içmek böyle gece gündüz sabah akşam. Her adım başı satılırdı. Hatta böyle cami, şuradaki caminin orada da biz yine ilkokula giderken şalgamcı dede vardı. Ay, bütün harçlığımıza şalgama verirdik. Annem artık kızardı. Şalgam içme derdi. İçmiyorum anne derdim ama hep yakama damlarmış. Canım anneciğim hep böyle boğazın ağrıyor derdi. Hep benim bir boğaz ağrım vardı. Hani şimdi şalgam mı içtim yine ağrıyor. İçmedik yani epeydir. Soğuk yerdekiler ılı, üstüne bir güzelce bezle örtebilir. Ee, yine bir hafta sonucunda aldığında, bardağa döktüğünde içerken tuzlu su içiyor gibi olmayacaksın. Böyle keskin bir kolanın içtiğin gibi o reyhasıyla müthiş bir tada ulaşır. O keskinliği mutlaka hissetmeniz gerek. İşte çocukken biz Kur'an kursunda arkadaşımızın e, şalgamcı olduklarını öğrendik. Zilli Dede tarafını bilenler varsa. Ay tabi o tabi bir gün bizi götürdü evlerine. Toplandık böyle bütün kızlar. Çocuksun yani daha. İlkokul bitmiş ama. Gittik böyle baraka bir evleri var böyle baraka teneke üstü falan. Geniş çok büyük bir avluları var. Aman Allah'ım. Avluda böyle fıçılar. Böyle bidonlara mı kuruluyor? Böyle şimdiki gibi büyük galonlara mı kuruluyor? O fıçıların boyu bizim boyumuz kadar, çocuktuk, korktum o fıçıdan. Böyle bir basamakla çıkıp bakıyorduk. Fıçıların büyüklüğü böyle. Yani ben diyeyim altı yedi tane, siz deyin sekiz on tane fıçı şalgam böyle kuruk. Aman Allah'ım. Tek unutamadığım gün o gündü. O kadar şalgam içtik, o kadar tane yedik. Ama hayatımdaki içtiğim en şahane şalgamdı. O fıçıdan alıp bardağa koyup verdikleri an o damaktaki bıraktığı asit.
O, o böyle var ya, o asidini şimdi de severim. Ben şalgamın asidi gittiği an hiç içemem. Hani nasıl kolanın asidi gittiği an içemezsiniz ya. Öyle bir tanelerim. Bu da çok güzel bir anıydı. Sizleri seviyorum. Görenler, duyanlar abone olup mutlaka beğenileri basıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Adana'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın. Şalgamımız oldu bile. <laughs> Bir hafta bekleyin. Bir hafta sonra mutlaka takipte kalın. Bir hafta sonra birlikte açalım. Bakın bizim şalgam oluşmaya başladı. Hadi ne duruyorsunuz? Birer kilo, yarım kilo havuç alın. <laughs> Yarım kilo bile yeter. Hoşça kalın.